Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere şövalye zorluk seviyesinde kozmik karakterleri kullanarak, yani bölüm 1 oda 1 oynayacağız. Kozmik karakterleri kullanarak nasıl karakterleri yenebiliriz? Daha doğrusu önümüzdeki rakipleri nasıl yenebiliriz? Onun hakkında video serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi öncelikle sinerji takımı kurarak da oynayabiliriz. Ama belli başlı bazı karakterler var. Hızlıca yani her ay bu şekilde bakın. Bu seriyi sadece bir kere çekeyim. Her ay bu şekilde. Hemen maceraya gidiyoruz. Maceramızda direkt şöyle birinci bölüm rakibimiz Thor Ragnarok. Maceraya başla diyorum. Öncelikle karolarına bir bakalım. Her zaman dediğim gibi yapacağınız şey şu. Hızlıca gidiyoruz. Nerede bu boss? Nerede bu boss? Son karaktere bakıyorsun abi. Karo özelliklerine bakıyorsun. Parçalanmış zırh ve rakip şimşek -1 diyor. Bu enerji kabulü neyi biliyor musunuz? Rakip size sürekli olarak dokunduğunda ya da blokta işte ya da siz dokunduğunuzda şoka maruz kalıyorsunuz. Minik minik şoklara maruz kalıyorsunuz. Şok bağışık karakterlerle boss'a girebilirsiniz. Onun harici gördüğünüz gibi şöyle karo özelliklerine bakacak olursak diğer karakterlerin çatlak zırhında çatlak yaparsanız rakibin, tamam mı? Pasif olarak maksimum 10 tane hiddet kazanıyorsunuz. Çivi gibi sağlam, mistik koruma, hücum karosu var ve değişik değişik karo özelliklerine sahip karakterler karşımıza çıkacak. Hemen yapmamız gereken şey böyle bir takım oluşturmak. Hızlıca takım oluşturmaya gidiyorum. Şu takımdaki karakterlerin hepsini çıkarıyorum. Kozmik karakterler iş yapacağı için kozmik karakter sınıfına geldim. Burada en önemli iş yapacak karakterlerin başında gördüğünüz gibi Corvus, ondan sonra Cull Obsidian var. Zırhını kırabilecek Kaptan Marvel olur. Özel saldırı 2 ile Baba Hyperion olur. Olmazsa Venom'la ağır saldırı. Angela ile arkadaşlar özel saldırı sonrası rakibin 2 tane zırhını, 3 tane zırhını kırıyor pardon. Ve o da olmazsa Vision Arcus var. O da olmazsa bakıyorum zırhını kırabilecek kim var? Medusa var. Varsa kullanın. Varsa Örümcek Adam, Simbiyot Örümcek Adam. Birçok karakter rakibin zırhını kırabiliyor zaten arkadaşlar düz vuruşlarda. Ondan sonra bakalım bak kim olabilir, kim olabilir? Thor olur. Normal klasik Thor. Ve Black Bolt olur da özel saldırı ya da L1'de zırh kırma ihtimali var. Anka kuşunun da şöyle bir özelliği var. Ağır saldırı yaparsanız belli bir yakma yükünden sonra, daha doğrusu bu yük biriktiriyor. Yüklerden sonra her ağır saldırınıza ya da düz vuruşlarınıza yakma ya da ağır saldırı uygulayabilirsiniz. Şimdi biz ne yapacağız? Bizim kadromuz ne? Boss için Boss için şok bağışık aldık. Evet, bu şekilde bir kadro işimizi görür. Taş adamı da alabilirim ama boss beceri karakteri olduğu için hiç gerek yok. Ya da Archangel da olur. Şimdi Venom'u aslında şunu çıkarabilirim. Evet, gördüğünüz gibi bu böyle bir kadroyla bakalım bizi nereye kadar götürecek. Şöyle paşa paşa gidiyoruz. Şimdi hızlıca gidelim. Baktığımız zaman şöyle solda çivi gibi sağlam hücum karosu var. Yola da öncelikle bir bakalım, yolda ne var? Yolda bizi zorlayabilecek hiçbir karakter yoktur. Hızlıca buradan akarak gidelim arkadaşlar. Zaten iki tane enerji yiyor. Şöyle şuradan da bir güçlendirme basabilirsiniz. Hani bir şekerleme olsun. Pastanın üzerinde çileği olsun gibi. Bak şimdi. Sürekli olarak ağır saldırı. Cool Obsidian buranın olmazsa olmazı. Ağır saldırı yapıyorum. Birazdan pasif şekilde, evet. Rakibin bir tane zırhını kırdık. Bir daha 4 tane pasif açtı. Şöyle düz vuruşlarla devam. Bir ağır saldırı daha. Engellenemez atabilir. Ona dikkat. Evet, L2 atıyorum. Bir ağır saldırı daha. Dengeli, sakin oynadığınız zaman gördüğünüz gibi zaten 9 tane pasif 20k vurdu arkadaşlar. Olay. Ya böyle bu şekilde basit. Hem de yük kasmış da olursunuz. Eğer ki Corvus için bir karakter gelirse mesela, o zaman da Corvus'u da kullanabiliriz. Bak Venom'u kullanalım. Venom ne yapacak onu da görelim. Yani sakin, ağır saldırılarla oynayacaksın. Şöyle bir kere bir zırhını kıralım. Bir daha zırhını kırdık. Gel. Paşamın zırhını kırmaya devam. Kanıyor aynı zamanda.
L1 atmanızı tavsiye ederim. Omnom yapma ihtimali var. Evet. Sakin. L2 attırmayın. Her zaman için L1 daha avantajlıdır. Evet. Çünkü engellenemez atabilir. Otoblok yaptı. Bir ağır saldırı yapıyoruz. Bir daha. Bir daha. Bekleyerek. L1 atsın. Evet. Bir ağır saldırı daha. Cool Obsidian daha iyi iş yapar. Venom'la biraz uzun sürüyor. Bir L1. Bir daha ağır saldırı. Biraz uzun sürdü ha ama. Evet. Düz düz dövdük işte. Venom biraz uzun sürdürüyor. Ama şimdi bak Cool Obsidian neler yapıyor neler. Şu karıncadan gidelim. Karınca kararınca. Cool Obsidian bakalım çivi gibi sağlam mistik hücum. Evet. Hücum karosu da var. Hemen önce bir düz vuruş sonra ağır saldırı. Pat. Bir daha gel. Aynı şekilde bir düz vuruş sonra ağır saldırı. Çat. Geri çekiliyorum. Yakaladım yine. İyi izleyin. Aa, kapanmasa iyi. Yakalarsam ağır saldırıya devam. 8 tane açtı. Bir daha. Evet, parçalamaya devam abi. Hop. Gel. Çat çat çat. 19K. Hop. Finish.
Ya, Cool Obsidian burada müthiş iş yapıyor arkadaşlar. Corvus'u hiç kullanmadık. Corvus'u burada kullanalım. Hiç değil mi yük almış oluruz. Boss için de bir karakter yeterli olacaktır. Yani böyle bir ya da iki karakter keyfinize kalmış artık. Orası sizde. Gel. Haydi. Bir kere de kaçarsa çok güzel. Tam müthiş oldu, gel. Şimdi gününü görecek, iyi izleyin. Ağır saldırı, sakın kaçma. Evet. Bir yük daha kastık. Yani bir tane yükümüz daha oldu. Güzel. Gel. Düz vuruşa bak arkadaşlar. 15. Ne yaptı? Ne yaptı Corvus? Gördünüz. Müthiş. Hasarın dibini gördük resmen. Devam. Evet. İki tane yük birden kastık. Şimdi burada merak ediyorum kaç K vuracak. Corvus Show devam ediyor. Gidelim. Düz vuruşları gene parçalar rakibi. Evet. Hadi. Zaten kritik vuruyor. Haydi. Hiç atlamıyorum üstüne. Bekliyorum. Aha. Aa, bunu yapma bana. Gel hadi gel, bir şey olmaz. Vurmadı. Çok vurmadı. 13 13 41 vurdu. Orada bizi yakalamasaydı iyiydi. Boş yere darbe yedik. Ama hiç sıkıntı değil. Ben ağlarım şimdi, sen de ağla. Yaptıkların yanına kar kalır sanma. Şimdi geliyorum. Evet gel. Gel. Üzerime gel. Bacım kardeşim üzerime gel ya. Evet. Çok güzel, devam gel. Bir daha. Şimdi geçmiş olsun bak.
Düz vuruşa bak. 2000 vuruyor ya. Finish. Cull Obsidian'la bu kadar basit arkadaşlar. Çok basit hem de. Hızlıca oynuyorum. Boss'a geldik mi ne hemen? Geldik sayılır. Evet, hemen boss'tayız. Burayı da hızlıca size oynamanız gereken bazı karakterleri hemen hızlıca hızlıca gösterdim. Güç boşalması bilmem ne. Bak mesela Cull Obsidian'la buraya girelim. Her darbede carta curta bir şeyler veriyor. Şok yiyorsun yani. Ghost'la aslında çok rahat indirilir. 1, 2, 3. Tavsiye ederim Ghost'u. Aa, vurdu. Bu arada şey de yemiyor hemen. Sipere de gelmiyor, haberiniz olsun. Şimdi biraz dövelim. Haydi. Aha, bu sıkıntı işte. Yapması lazım. Yapmadı. Ne kadar can götürsek o kadar kar. Öldüm zaten. Herhalde öldüm mü bilmiyorum. Şoku görmüş oluruz. Hadi. Aa, sağlam vurdu. Vay vay vay, eridim. Tek attı adam. Ben ağlarım şimdi. Evet, Archangel'ı deneyelim. Ghost'u kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani hayalet bunun icabına bakacaktır. Onun harici böyle Archangel Show da yapabilirsiniz. Bak şimdi gelsin. Nörotoksini bir kere bir nörotoksin vereyim. Çift siper yapıyoruz. O nörotoksin yemiyor. Kanama ver. Evet. 9 tane verdik. Evet, sonunda nörotoksini verdik. 3 nörotoksin. 4 olmadı. 4 oldu. Yani tavsiye edebileceğim karakterler arasında bakın. Nefes almadan kesiyorsun.
Evet. Kesemiyormuşsun. O son anda kestik. Son anda kestik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 54 darbede ki daha risk alarak oynadım. Risk almasan daha da basit oynayabilirdim. Maceralara geri dön diyelim. Arkadaşlar sizlere yani gösterdim. Olabildiğince göstermeye çalıştım. Tavsiye edeceğim karakterler o şekildeydi. Boss için Ghost'u alın. Diğer bölümleri de tek tek çekeceğim. Boss için Ghost'u çok tavsiye ederim. Ondan sonra boss için Sunspot olur. Boss için hepsi olur genelde. Bilim harici çoğu karakter iş yapar. Ghost'ta ne yapar? Çok biriktirirsiniz. Üzerinize zayıflatıcı bir geri çekilir. L2 attı mı rakip pert zaten. O kadar basit arkadaşlar. Bishop olur. Üzerine şok aldıkça sizin de yükünüz artar. Vesaire vesaire arkadaşlar. Bu videomuz da burada sonlanıyor. Şok bağışık Jane Foster falan da var. Onları da deneyebilirsiniz. Taş Adam vesaire. Electro aynı şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.